Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Egg Wars'tayız, Java Cubecraft'tayız kardeşlerim. Aa, şöyle sandalyeme bir yerleşeyim. Vay be, burası balina haritası. Hatırlayanlar bilir. Efsane bir haritadır, güzel bir haritadır. Şimdi ben hemen şöyle bir komşuya doğru bir gideyim. Hatta şöyle merkeze doğru bir uçayım. Bizimkiler de yan tarafı şöyle gidelim, beraber bitirelim. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir antik kalıntı falan kapatalım kardeşlerim. Hemen şöyle seriden bir oynayalım ya. Merhabalar kırmızı kardeşler. Aa, burada yok musunuz? Ne kadar da iyi ya. Hiç yokmuşsunuz. Ne kadar da güzel. O zaman beni bir bekleyiniz. Ben bir elmas set olayım. Beraber gidelim. Bensiz kırmayın. Bensiz takımı kırarsanız daha da video çekmem. Küser giderim. <laughs> Sıfır ciddi Egg Wars. Bayılıyorum ya böyle videoya. Şöyle yapalım, şöyle yapalım, şundan getirelim, şundan getirelim, şundan getirelim. Şöyle yaptık. Herhalde yeter bana bu kadar blok ya. Bir antik kalıntı yapsın base'imizdeki. O da ne güzel yükseldi kardeşim benim be. Helal be. Bizimki düşerse noob'dur bu arada, onu söyleyeyim. Tam bizimki düşmedi. Geliyorum. Geliyorum. Bir saniye bekleyiniz. Bir saniye bekleyiniz. Elmas set var zaten bende. Önden şöyle ben bir atlayayım. Aa, siz de mi elmas set oldunuz? Takım arkadaşlarınızı hiç mi düşünmüyorsunuz? Merhabalar. O ne ya? Adam hiç sekmedi. Oo, adam internet modem. Oo. Bir dakika, ben niye o kadar fazla sekiyorum? Ben niye o kadar fazla tepiyorum? Evet, siz sekmeyi düşünüyor musunuz? Tamamdır. Ben o zaman şu, şu arkadaştan başlayayım ben o zaman. Kardeş, madem ki sekmeyi düşünmüyorsunuz, şuradan başlarız. Bir tane kilimi aldım. Şu arkadaşı da ben bir alayım. Şunu da alayım. Şunu da alayım. Şunu da alayım. Şunu da alayım. Çekilin bayım. Çekilin. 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 Mükemmel ya. Harika ya. Müthiş ya. Master gene kilimi mi çaldın? Harika. Master gene tam bir noob. Böyle bir şey olamaz. Hemen buradan bir ucuzluk basalım. Çok iyi. Ondan sonra buradan bir altın elma alalım. Çok iyi. Kazma alalım. Çok iyi. Hemen buradan gidelim. Hemen nereye gidiyoruz? Merkeze. Komşumuz önemliydi. Bir dakika. Biz burada birisini almamışız. Onu unutmuşuz. Onu almayı unutmuşuz. Ha, nerede olabilir acaba? Burası değil. Egg'in içinde mi acaba? Hmm. Burası mı? Base'de diyor. Bizim base'de mi? Bizim base'e ne ara gitmiş ya o? Bak hele, bak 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 bak. Adama gel ya. Vay arkadaş. Sen bizim base'e ne ara bize çalım attın da gittin. Bizim yaptığımız yolu kullanarak gittin. Olacak iş değil. Olacak iş değil. Merkezi yeşiller mi almış? Ah canım kardeşim benim ya. Merkezi yeşillerin alması beni çok sinirlendirmiş olabilir. Çok sinirlendirdiyse beni hemen gidip yeşilleri merkezden gönderip ondan sonra biz alalım merkezi. Merhabalar. Nasılsınız? Burada mısınız? Bakayım. Değilsiniz. Tepemde kim var? Bizim Doruk galiba. Evet, bakayım şuradan şöyle bir. Kimler var kimler yok. Master geneymiş. Helal Master. Sen bu oyunu biliyorsun ha.
Zümrüt mü o? Ne kadar da güzel. Harika bir zümrüt. E bizim base'deki arkadaş acaba antik kalıntı falan kapattı mı acaba? Şeyi gördüm. E, sarılar kırılmış zaten. Onları bir hemen alalım. Şöyle bir alalım bunları. Kardeş selamlar. Merhabalar. Merhabalar. O adam gitti galiba ya. O adam sanırım gitti ya. Emerald'ı versene. Bir, bir tane daha ucuzluk basayım. Vay master'a bak. Adam hızlamış. Emerald'ı arkaya atıp geçiyor. Abi diyor ben seninle muhatap bile olmam diyor. Bakmam bile ben sana diyor. Sen diyor çalış ucuzluk bas diyor. Aha bir dakika. Sen ne yapıyorsun burada kardeş? Bir dakika kardeş şöyle bir e, geri teper misiniz? Bir dakika şöyle ben buna bir yandan vuracağım. Bir saniye yandan vuracağım. Yandan vuracağım. Şöyle yandan. Şöyle bir yandan. Yandan. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha yandan. Bir tane daha. Tamamdır gitti. Oley. Egg Wars be. Oley be. Ne yaptık şimdi biz buradan? Hmm, bunu alabiliyormuşuz. İyi güzel. Sonra biz bir tane elmas kazma da alalım mı? Elmas kazma da alalım. Bu da iyi oldu. Sonra yedek set alalım mı? Yedek sete bence gerek yok. Bunlar yeterli olacaktır. Hadi gidelim. Doruk mu gelmiş? Gelmiş. Tamamdır hadi bakalım. Let's go. Oturup ne yapıyorsunuz diyeceğim. Evet. He yolu da kırıyorsun. He peki bu hangi yılın taktiği bu? iki bin on beş civarları falan mı kardeşim bu? Nerenin bu nostaljiye doğru gittik biz, ne yaptın sen ya? Ee, yay da almış, yay da sıkıyor. O zaman bizim mesai şöyle bir yere doğru gidiyor. Bizim mesai diyor ki Erşen'cim sen Ender Pearl alacaksın. En iyi bir e, kılıçtan, en iyi bir kazmadan alacaksın. Ondan sonra gideceksin. Diamond'ı açın diyor. Oldu Hakan'cım, onu da ben yapayım. He. Oldu, onu da ben yapayım. He. Geldim, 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 geldim. Nereye kaçtın sen? Aa, dur bakayım. Sen bir dur bakayım. Adam yukarı doğru kaçıyor. Bu ne kadar da değişik bir durum ya böyle. Kardeşim sen bir orada bekle bakayım. Biz bir ok sıkalım sana şuradan. Uzak diyarlardan sana bir ok sıkalım. Ondan sonra devam edelim. Şöyle bakayım bakayım bir. Yumruk bir. Hatta ben şöyle bir gıcıklık yapacağım. Yavaşlık ok sıkacağım adama. Ha ha ha. İşte böyle. Hatta gelip şuradan bir de netherite kılıç almayacağım. Bizimkiler bitirirmiş zaten canım, ne gerek var. Ben Noel Baba olup böyle atlara binip uçayım en iyisi. Oyunumuz ikinci partiyle devam ediyor. Map'te gene yan taraf bize yakın. Arkadaşlar siz setinizi alın gelin benimle istiyorsanız. Ee, antik kalıntı yapacak arkadaş burada kalsın. Ben sizi yan tarafa doğru taşıyayım. Siz de hemen orayı kırarsınız, atlarsınız. Tamam mı? Bak ne kadar güzel. Vay be. Vay be, eski rush taktiklerinden falan. Ee, yan tarafı almamız lazım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yan tarafı gerçekten almamız gerekiyor. Arkadaşlar atlayın. Atlayın. Atlayın.
Eh tamam, sıkıntı yok. Siz atlayıp kırın, ben dönerim zaten. Sıkıntı yok, helal. Onu da bir yoldan atalım. Attık mı onu yoldan? Attık. Çok iyi. İşte bu. İşte bu. Harika ya. Bizim takım budur işte. Eledik mi sarıyı? Eledik. Çok güzel de oldu. Harika da oldu. on numara oldu. Şimdi merkeze gitme zamanı. E işte takımlılık böyle. Yarım can diyor. He, o da olur, o da olur, o da olur. Yeni trend tam can galiba yani. Tam bilmiyorum da genelde tam can vermeye başlamış sunucu. Ben bir merkeze doğru gideyim şöyle. Kaçtı diyor. Biri de kaçtı diyor. He tamamdır. O zaman bir antik kalıntıyı bitirmemiz lazım. Çünkü arkadaşımız buraya doğru gelecek galiba. Aa, antik kalıntı bitmiştir umarım. Evet, merhabalar. Şunu bir kovalayalım. Araya alalım şunu. Merhabalar. Nasıl? Nasıl, beğendiniz mi Halfcan? Halfcan ne kadar güzel. Halfcan, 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 Halfcan. Evet harika Halfcan. T N T ile mi oynayacağız? Mükemmel. Doruk sana geliyor adam. Altınızı kazacağız, kazacak bu arada adam. Geliyor. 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 Gelemiyor. Gelemedi. Gelemesin. Benim yarım canım ne ara kaldı? Ben sağdan soldan atlaya atlaya yarım canı ne ara yaptım? Bana bir zümrüt verir misiniz? Bana zümrüt verin. Takıma bir ucuzluk, iki ucuzluk. Mükemmel. Şimdi gönül rahatlığıyla gidip merkeze alabilirim arkadaşlar. Oh be. Vallahi iyi olduk ya. Evet arkadaşlar, şimdi bir, bir bekleyin bakayım. Bir merkezde ben bir diamond set falan olayım. Burası yeni harita bu arada galiba. Emerald mı? Ver ver ver, tamam sıkıntı yok. Ben bir yeni yeni map burası galiba. Ben daha önce burayı görmedim. Zaten sunucuya girdiğimiz yok. Yeni map geldiği zaman aa diyoruz. <laughs> Eskiden yeni map gelse oynadım, yirmi beş defa oynadım, videosunu da çektim falan derdim. <laughs> Şimdi map geliyor aa falan diyoruz böyle. Map'in geldiğinden haberimiz yok. Arkadaşlar azıcık salonda ben de setlerim ya. Gerçekten herkes elmas set olmuş. Hakan Akçam bütün elmaslarımı falan çalıyor. Gerçekten böyle takım arkadaşı olmaz. Yani ben sizi yan tarafa doğru taşıyan, yolu yapan benim. Ben kasılamıyorum canım. Bu nasıl bir takım arkadaşı? <laughs> Bu nasıl bir takım arkadaştır ya böyle? Böyle olmaz ya, böyle takım arkadaşı mı olur arkadaşlar? Ben bıktım usandım ya bu Hakan Akçam'dan. <laughs> Ultra agresif oynayıp adamların base'inden mi alışveriş yapsam? Yok Halfcan ya, o, o riske girmeyelim. <laughs> O riske girmeyelim arkadaşlar ya. Onu ben bir düşündüm de sonradan dedim o olmaz yani. O gerçekleşecek bir risk değil. İki elimde blok olduğu için tanıyan birisi olabilir bu arada beni. Onu söyleyeyim. Geçen, geçenlerde dediğim bayağı yıllar önce şey oluyordu böyle. Şu oyuncunun iki elinde de blok var ya. Bu Erşen abi olabilir mi? <laughs> Bir bakıyorlar ki benim. Kardeşim onu nasıl anlıyorsun ya? Gerçi videolarda defalarca kez söylüyorum. İkinci elinize blok alın falan filan diyorum. Onu söylediğim için de arkadaşlar anlıyorlar. Hadi gidelim şu son... Aa, son ek kırılmış. Dur gideyim de ben alayım. Vay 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 Hakan'a bak. Gel şuradan gidelim. Gel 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 buradan gidelim gel. Acaba yumruk bir yay alsam mı? Acaba ok yeteneklerimi konuştursam mı? Ok yeteneklerimi konuşturacağım ben. Hakan Akçam bekle. Yumruk bir yay.
Şunlardan da bir sürü aldım. Hatta buradan bir tane de... Aa tüh. Ok yetenekleri konuşuyor. Oy değmedi. Tamam, burayı ben videoda keserim. Kimse görmez zaten ya. Hatta orayı montajda tam böyle oku değdirmiş gibi yaparım. Ne oldu ya? Adam arkamdan gelmiş. Tutundum ki. Yey arkadaşlar. Hakan Akçam arkamdaydı, düşmüş. Böyle olmaz ki. He? Böyle olmaz. Böyle olmaz ki. E, arkadaşlar yardıma ihtiyacım var. Master Gene ile şu an base'imizdeki Doruk bence seriden buraya gelirler. Ne diyorsunuz? Bence seriden buraya gelirler. Bence seriden buraya gelirler arkadaşlar. Seriden buraya gelirler diye düşünüyorum. Seriden buraya gelirler diye düşünüyorum. Evet, bence gelmeliler. Bence gelmeliler. Seriden buraya gelirler diye düşünüyorum. Aa, sen burada A F K mı durdun? Hiç acımam. Hiç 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 hiç. Benim aklımda bir soru var. Acaba bizimkiler noob mu diye aklıma bir soru geldi benim. Bu soruyu nasıl ya? Nasıl değmez? Arkadaşlar içinden geçmedi mi o şey ok? Ben yanlış mı gördüm acaba ya? Ben gerçekten yanlış görmüş olabilir miyim? Ben yanlış görmüş olabilir miyim acaba? Ya da ben oyunu mu unuttum acaba? Yani böyle bir ihtimal olabilir mi? Oyunu unutma ihtimalim yok kardeşim. Nereye unutuyorsun ya? Gördüğünüz gibi Noel Baba oldum ve bitti. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Canlı yayınlarda mutlaka gelin. Bildirimleri açın ki canlı yayınlardan haberiniz olsun. Görüşmek üzere.